Merhabalar, Atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizinle SGS Plus 1500 Watt'lık sunta kesme makinesini inceleyeceğiz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan yakın çekimli incelememize geçelim. Bu makine SGS Grup tarafından üretilen bir Türk markası. Kutunun içerisinden garanti belgesi, testere, paralellik mesneti, gerekli ekipmanlar ve makinenin kendisi çıkıyor. Testereyi kullanmadan önce bıçağı takmak için gördüğünüz bu 8'lik civatayı elimizle açıyoruz. Bunu kenara koyuyoruz. Burada gördüğünüz testereyi tutucu asıl ana pumu da söktükten sonra testere koruma kapağını açıyoruz. Ve testereyi görüldüğü gibi etiketi dışarıya gelecek şekilde bu koruma kapağının içerisine yerleştiriyoruz. Pulu yerleştirip yerine oturduktan sonra da söktüğümüz civatayı sıkıştırıyoruz elimizle sonuna kadar. Sıkışma bittikten sonra koruma kapağını artık kapatabiliriz. Şimdi tamamen sıkıştırmak için testerenin bu bölümünde bir düğme var. Bakın burada. Şimdi hem bu düğmeye basıp yarım basıp hafiften basıp hem de testereyi anahtarla çevirmeye başladığımız zaman bir yerde o düğme artık sonuna kadar basılıyor. Bak basıldı. Artık testere yuvası motor kilitlendi. Bu olduktan sonra da anahtarla testereyi iyicene sıkıştırıp bunu da bırakıp testere bizi oynayınca o tuş yerine gelecektir. Artık testere kesime hazır. Ne yazık ki makine ilgili ne internette ne de resmi sitesinde çok fazla detaylı bilgi yok. Makinemizin kablosundan başlayacak olursak makinemizin kablosu 1 metre 90 santim uzunluğunda bir kabloya sahip. Ve bu kablo topraklı bir kablo. Makinenin ağırlığı 4 kilo 440 gram. Yani yaklaşık 4,5 kilo.
Bunun en büyük nedeni de makinenin 1500 wattlık bir motora sahip olması. Bu tip makinelerde görmeyi sevdiğim özelliklerden biri de devirli makinelerde dışarıdan kömür erişiminin çok daha basit bir şekilde kapaklı yapılması ve gerekli durumda kullanıcının bile bunu söküp değiştirmesini çok rahat yapabilmesi. Bu tip makineler belli vibrasyon aralığında çalışması gerekiyor. O vibrasyon aralığının geçmemesi gerekiyor ki ileriki zamanlarda mesleki hastalıklar oluşmasın ve kullanım sırasında da ergonomi ve rahatlık sağlasın diye. Sap kısmı hem tetik sapı hem de kılavuz sapı, ön sapı kauçukla kaplanmış durumda. Bu makinenin kendi gövdesinden çok daha yumuşak bir kauçuk. Bu dediğim gibi hem kabiliyetinizi arttırıyor hem de vibrasyonu azaltarak ele gelen titreşimi minimuma indiriyor. Makinenin tetiğinde iki tane düğme var. Bu düğmeler matkaplarda olduğu gibi küçük düğme tetiği kilitleme yaramıyor. Tam tersi bu emniyet için yapılmış bir tetik. Hem bu küçük tetiğe hem de büyük tetiğe basmazsanız makine çalışmıyor. Sadece buna basmaya çalışırsanız zaten basamıyorsunuz. Bu da emniyet için düşünülmüş güzel bir özellik. Makinenin alt tablası bu tip makinelerin ortalamasına göre biraz daha büyük bir tabloya sahip. 13,5'a 29 cm uzunluğunda bir alt tabloya sahip. Bu alt tabloya arkadan iki tane kelebek somun bırakmışlar. Bu arkadan arkadakini gevşetiyorsunuz. Bu çok sık görünen bir özellik değil bu arada. İki somun olması. Ve önde bulunan bu büyük kelebek somunu gevşettiğiniz zaman alt tabloya açı verebiliyorsunuz. Eksik olarak gördüğüm özellik şu. Verdiğiniz derecenin kaç derece olduğunu görmüyorsunuz. Yani evet 0 derecede ama 0 derecenin nereye tekabül ettiğini ben görmüyorum. Tamam hadi burası 0 derece ama diyelim açı verdik buna. Açı verdiğimiz zaman kaç derece verdiğimi görmüyorum. Herhalde alan arkadaşlar şu 0 nolu diye bir çizgi çekecekler. Neresi olduğunu bilmek için. Derece tıkladığı zaman da o çizginin geldiği yer derecesi olacak. Alt tablo ile ilgili şunu da ekleyebilirim. Diyelim ki alt tabloya açı verdiniz ve arkadaki küçük kelebek somunu sıkıştırdınız. İyicene sıktık. Sonra da geldik öndeki kelebek somunu iyicene sıktık. Buna rağmen bakın bir oynama söz konusu. Ne kadar sıkarsanız sıkın bu oynamanın önüne geçilemiyor. Herhalde buraya ekstra pul vesaire atılarak bunun önüne geçilebilir. Ve aynı zamanda tabla ince olduğu için zaten herhalde çift kelebek konmasının nedeni bu. Bakın tabla esniyor. Yani bu 4,5 kiloluk bir makina, kesim sırasında biraz ağırlığınızı verirsiniz makineye. Ölçü kaçıyor. Vermezseniz de tam kesme derinliğine ulaşamıyorsunuz. Ne yazık ki böyle bir makinede bu tablanın ben biraz daha kalın Ve bu sıkma somunlarının da biraz daha işlevsel olmasını beklerdim. Tabii makinenin testeresi kullanım sırasında oldukça yıprandı. Sadece aslında etiket kısmı çıktığı için, soyulduğu için böyle çok kirli bir yapıda ama aslında testerenin kendisi bir sorun yok. Testere 185 mm çapında, 20 mm'de göbek deliği çapında, 40 dişli, aslında 40 hızlı kesim testeresi. Buna rağmen gayet güzel ve temiz kesim yaptığını söyleyebilirim.
Üzerinde yazan bilgiye göre bu 40 elmas dişli hızlı kesim testeresi.
Makineyle beraber makine üzerine takılı olan gelen koruma kapağı, bu tip zaten makinelerde görmeye alıştığımız bir kapak. Siz kesmeye başladığınız zaman testere bıçağı açılıyor, kesim işlemi yapıyor. İş bittiği zaman da kapanıyor. Aslında genelde bu tip makinelerde bu testere kapakları çok sert kapanır. SGS Plus onun önüne şu şekilde geçmiş. Buraya lastik bir takoz koymuş. Kapak serbest kaldığı zaman o takozu vurduğu için sert bir kapanma söz konusu değil. Kapakla ilgili dezavantaja gelecek olursak da 1500 wattlık bir motora takılı testereyi koruyan bir kapağın bu kadar esneyen bir kapak olmaması lazım. Bakın. Üstelik bu herhangi bir şey düşmedi, darbe almadı. Ama ne yazık ki böyle bir esneme söz konusu. İnce tahta kesimleri sırasında bu koruma kapağının açılıp kapanması biraz sıkıntılı olduğu için dışarıdan kapağı açmak için böyle bir kol koymuşlar. Bu kolun şöyle bir dezavantajı var. Videolarda göreceksiniz. Bu ilk geldiği zaman bu kol biraz açık olduğu için kesme sırasında bu gönye deyip kesme gönyemize deyip ki kesme gönyesi de yaklaşık 5 milim kalınlığında bir kontrplak deyip kapağın ön tarafını hareket ettirip testerenin kapağı sürtmesi neden oldu. Ve bu bir kıvılcım çıkması neden oldu. Bu tehlikeli bir durum. Ne yazık ki böyle bir şey de yaşadım. Bunu engellemek için de bu gördüğünüz kolu biraz pensele ben büküp daha içeriye yerleştirdim. Şimdi artık öyle bir sorun yapmıyor ama dediğim gibi bu gevşeklik söz konusu ve zaten bu gevşeklikten kaynaklı bakın burada soyulmalar var. Çünkü kapak açıldığı zaman kendi içinde sürtmelere neden oluyor. Alt tabla da normal olması gerektiğinden biraz ince olduğu için alt tablonun esnemesiyle de bu kapak istemediğim şekilde testereye sürtüyor. Alacak arkadaşlar bunu da göz önünde bulundursunlar. Bu 186 mm'lik testere bıçağıyla katalog verilerinde bize 90 derece kesimlerde 65 mm'lik kesim yaptığını söylüyor. 65 mm'lik kesim testereyle yapılamıyor. Maksimum yapılabilen derinlik 63 mm, yani 2 milim ne yazık ki ne yaparsa yapar 2 milim dalmıyor. 63 mm'lik net bir kesim yapıyor.
45 derecelik kesim yapmak istediğimiz zaman da tabloyu açıverdiğimiz zaman biraz önce belirttiğim sebeplerden ötürü buradaki dereceyi görmediğim için normalde bu tip testlerde sonuna kadar tabloyu çevirmek 45 derece kesim demektir. Biz bu tabloyu 45 derece sonuna kadar çevirip kilitlediğimiz zaman ne yazık ki alt tabla göbek kitleme somununa değdiği için burada bir gördüğünüz gibi sürtünme söz konusu ve yaklaşık da 46,5 derecelik bir kesim yapıyor. Bu da gönyeyle ölçtüğümüz zaman bize 43,5 derecelik bir kesim açısı görmemize neden oluyor. Evet, 45 derece kesiyor ama bunu bizim önceden işaretlememiz lazım. Çünkü daha fazla eğildiğimiz zaman alt tablo buna izin veriyor. 45 dereceden fazla da kesebiliyor. 185 mm'lik testere bıçağı sayesinde biz 6.3 mm'lik bir kesim bu makineyle yapabiliyoruz. Ama sadece bu kadar derin kesmek zorunda değiliz. Arkada görünen bir mandalı açtığımız zaman testerenin kesim derinliğine müdahale edebiliyoruz. Alt tablo açılarak gördüğünüz gibi testerenin ne kadar dalması gerektiğini ayarlayabiliyoruz. Yaklaşık minimumu 6 milim, 6 milime kadar dalma yapabiliyorsunuz ve bunu istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Yine olması gereken ama olmayan özelliklerden biri bu dalmayı ne kadar yapacağınız buradaki herhangi bir ölçekle belirtilmiş. Yani burada herhangi bir metre vesaire, bir ölçü vesaire yok. Yani siz ne yapacaksınız? Testerenizi açacaksınız. İşte metrenizi alacaksınız. Buradan ne kadar dağıldığını testere bıçağın ağzından ölçüm yaparak göreceksiniz. Üst koruma kapağının arkasında bulunan bu talaş atım ağzı gerçekten güzel çalışıyor. Yani kestiğiniz zaman talaş buradan çok güzel bir şekilde tahliye oluyor. Ancak asimetrik bir yapıya sahip olduğu için ileriki zamanlarda veya atölyenizde şu anda sahip olduğunuz talaş emme sisteminize burayı dahil edemiyorsunuz.
Akranı makinelerde genelde buradaki talaş atılması yuvarlaktır. Siz talaş emme sisteminizin hortumunu buraya takarsınız. Kesme sırasında kesilen talaş buradan çıkacak bütün talaşı talaş emme sistemi çektiği için ortama yayılan talaş miktarı çok daha azalır. Ama dediğim gibi burada simetrik bir yapı olduğu için bunu talaş emme sistemimize dahil etmek çok da kolay, imkansız değil ama çok da kolay değil. Bunun için kutularında özel bir aparat açıkçası çıkmadı. Testereyle beraber bir paralellik mesneti geliyor. Paralellik mesneti 20 cm işaretlemiş durumda. Bunu testerenin alt tablasında bulunan bu kanaldan geçirip stabil olması için bu kanaldan da çıkartmanız gerekiyor. Bunu yapalım. Öbür tarafındaki kanaldan çıkarttım. Eğer zaten çıkartmazsanız bunu o kanaldan, bakın çok fazla bir oynama var ve güvenli bir durum değil. Çok az çıkartıp tutup sabitlediğim zaman bu şekilde kesim yapabiliyorum. Bu şekilde kesim yapabildiğim maksimum ölçü 11 cm. Ancak 11 santimetreyi kesim yaptıktan sonra görüyorsunuz. Normalde bakın burada bir tırnak var. Bu tırnak kılavuz tırnak. Paralellik mesnetiyle ölçüm aldığım zaman kaç derece ölçüm aldığımı görmüyorum. Zaten paralellik mesnetinin metresiyle bu tırnak arasında 1,5 santimlik mesafe var. Yani ben 3 milim 5 milim hata çok rahatlıkla yapabilirim. Bu testeredeki yine eksikliklerden bir tanesi bu. Bu aparatla ilgili şöyle bir detay daha verebilirim. Bakın matımdaki çizgileri paralel hale getirdiğim zaman bu üstteki metal parçanın yukarı doğru yamuk olduğunu görüyorsunuz. Yani standart bir üretim değil ya da hatalı bir üretim. Aynı zamanda kesim sırasında dayama yaptığınız bu yanakla üstteki metal çubuğun arasında ölçüm yapmaya kalkarsak 1,5 santimlik bir fark söz konusu. Yani bu da şu demek, 1,5 santimden daha dar parçalar kesmek isterseniz parça bu araya girecek. Yine kesim sırasında bir sorun oluşturacaktır. Katalog verilerinde bu 1500 wattlık makinenin 230-240 volt elektrikte 5400 devir dakika yaptığını söylüyor. Bu bir takometre. Önceki test videolarımızı izleyen arkadaşlar hakimdirler. Bu makineleri kaç devir yaptığını bize söylüyor. Bunu okuması için buraya gördüğünüz gibi bir tane reflektör yapıştırdım. Şimdi makineyi açıyorum. Bu lazer bu reflektörü okuyacak. Makineyi çalıştırıyorum ve ne kadar devir yaptığını beraber görelim. Ekranın sol üst köşesinde de benim şebeke gerilimini görüyorsunuz.
Elektrikli el aleti üreticileri cihazların testlerini en yüksek voltajda yaparlar. Bu makinenin katalog verilerinde 230-240 volt aralığında çalıştığı yazıyor. Yani 240 voltta büyük ihtimalle testini yapmışlardır. 240 voltta 5400 devir dakika görebilir ama benim şebeke gerilimim 200 voltun biraz üzerinde olduğu için ben maksimum 5006 devirlik bir devir dakika gördüm.
Yaptığım incelemeyi 3 başlık altında toparlayacak olursak, en yoğun kullanımda bile 1500 wattlık motor sayesinde motor ısısı 20 dereceyi bile bulmuyor. Normal şartlarda hızlı kesim testerelerinden temiz kesim performansı beklenemez. Ancak devir sayısının yüksek olması nedeniyle bu testereden temiz bir yüzey elde edebiliyoruz. Testere dalma ayarı ölçülendirilirse işlevsel bir hale kolaylıkla gelebilir. Bu makinedeki testere koruma kapağının da geliştirilmesi gereken parçalar arasında olduğunu düşünüyorum. Makineyi kullanırken siz de gördüğünüz gibi iki önemli sorun fark ettim. Bunlardan ilki açı ayar kelebek somununun sabitlenmemesi ve kesilen dereceyi göstermemesi. İkincisi ise alt tablonun olması gerekenden ince olduğu için kesimler sırasında esnemesi. Ne yazık ki SGS'nin bu testeresi bahsettiğim özellikler geliştirene kadar tavsiye edebileceğim makineler arasında yer almıyor.
Umarım videodaki bilgiler işinize yarar. Bu tip videoların çoğalmasını istiyorsanız kanala abone olur, beni desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.